Kadınlar için günde bir kadeh, erkekler için de günde iki kadeh ölçüsünde bir ölçüydü. Ama şimdi görülüyor ki bu ölçü, bu ortalama doz tolere edilebilecek bir doz değil artık. Sebze ağırlıklı, antioksidan yiyeceklerin, yeşil suların tüketilmesi, bildiğimiz bu yöntemler kesinlikle işe yarıyor. Kırmızı üzüm ve türevlerinden elde ettiğimiz resveratrol maddesi hakikaten çok kıymetli bir antioksidan. Ama bunun alkolle karşılanması gibi bir şey söz konusu değil. Alkolle uyuyan çok insan var. Ama bu kesinlikle derin ve sağlıklı bir uyku anlamına gelmiyor. Sızmadan ibaret.
Oksijen TV'den selamlar. Bugün fonksiyonel tıp uygulayıcısı Dr. İrem Ergün'le birlikteyiz ve alkollü içki konusunu konuşacağız bütün dünyada ve tıp dünyasında gündem olan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Hocam, Mark Hyman'ın Oksijen'de de yayınlanan yazısında alkolü mümkünse hiç içmeyin gibi bir tavsiyesi oldu. Sonrasında Andrew Huberman da benzer şeyler söylüyor. Amerika'da da hatta içki şişelerinin üzerine kanser yapar uyarısı konulsun mu konulmasın mı gibi bir tartışma başladı. Bu yeni bilgiler ışığında biz ne yapacağız? Yani mesela haftada 7 ila 14 kadehten fazla içiyorsanız makul sınırı aşmışsınız diyorlar. Böyle bir makul sınır var mı?
Fonksiyonel tıp danışanlarımızda sürekli pazarlığa oturduğumuz en önemli konulardan bir tanesi. Bir peynirden vazgeçemiyor insanlar, bir de düzenli keyifle içtiklerini söyledikleri alkolden hakikaten zor oluyor. Bir dozlamaya gelecek olursak bir dozlama çok söz konusu değil gibi. Şöyle aslında ortalama doz denilen bir şey vardı. Yani orta, moderate düzeyde, orta düzeyde alkol kullanımı çok ciddi zararlar vermeyebilir. Alkolizme doğru gitmedikçe o tamamen farklı bir konu. Bu da kadınlar için günde bir kadeh, erkekler için de günde iki kadeh ölçüsünde bir ölçüydü. Ama şimdi görülüyor ki bu ölçü, bu ortalama doz da tolere edilebilecek bir doz değil artık. Çünkü o kadar çok toksine maruziyetimiz var ki bir de bu var. Yani karaciğeri yoran, serbest radikalleri açığa çıkaran ve hücrenin normal dışı bölünmesini etkileyen, DNA hasarı yapan, hücre düzeyinde değişikliklere yol açan o kadar çok etki var ki. Bir de bununla birlikte tabii alkol miktarının ve kullanımının artması riskleri arttırdı. Andrew Huberman diyor ki 0 ile 2, yani haftada 2 kadehe kadar içtiğinizde hiç içmemiş gibi sayılabilirsiniz. 2 kadehle, yani haftada 2 kadehle keşke durulabilse ya da 2 kadeh yeterli olsa o zaman hakikaten çok da içmişiz gibi sayılmayabilir.
Hangi kanserlerden bahsediyoruz peki bu noktada?
Tabii ki öncelikle ağız içi kanserleri, gırtlak kanserleri dediğimiz larynx ve pharynx kanseri, yemek borusu, en Büyük dikkati çeken meme kanseri. Kadınlarda meme kanseriyle olan ilişkisi neredeyse 10 tane meme kanserinden kadınlarda birinde alkolle ilişkili olduğu ortaya çıkıyor. Ve sindirim sistemi ve kolon kanserleri kesinlikle bunların arasında. Hem İngiltere'de hem de Amerika'daki çalışmalarda oranın yükseldiği görülüyor. Bunun da mekanizmaları var. Yani alkolün nasıl kanser yaptığı ile ilgili 3-4 tane önemli mekanizma var.
Peki içkiden içkiye bir farktan bahsedebilir miyiz? Distile içkiler, fermante içkiler gibi, yoksa hepsi, yani iki kadeh dediğimizde herhangi bir şeyden iki kadehten bahsediyoruz.
Herhangi bir içkinin iki kadehinden bahsediyoruz. İçkinin türüne göre maalesef değişmiyor. Çünkü asıl etkiyi yapan, toksik etkiyi yapan ve tahribata sebep olan alkolün ta kendisi ve alkolün dönüştüğü aradaki madde olan asetaldehit.
Kendisi.
Dolayısıyla pek bunu için diyebileceğimiz bir durum yok açıkçası.
Peki Doktor Hyman'ın yazısında bir eğer içiyorsanız en azından bunları yapmayın listesi var. İşte mesela enerji içeceğiyle karıştırmayın diyor ki bu aslında tabii bir doktora danışmadan biraz sağduyuyla da akıl edilebilecek bir şey. Ama sizin daha geniş bir listeniz var mı?
Kesinlikle.
Hani madem içiyorsunuz bari şöyle için veya şöyle içmeyin gibi.
Mümkün olduğu kadar az için söylenebilecek ilk şey bu.
Az için. <laughs>
Gerçekten miktarın az olması. Çünkü belli bir süre alkolü elimine ettikten sonra gördüğümüz etki ve sonuç inanılmaz iyi. Yani hele diğer yiyeceklerle birlikte uygulandığında gerçekten bir süre alkolsüz kalmanın sonunda bunun tersini söyleyene hiç rastlamadım. Yani kilo, zihinsel fonksiyonları, enerjisi, yorgunluğun gitmesi, cildi, her şeyde değişiklik olduğu söyleniyor. Dolayısıyla miktarın mümkün olduğu kadar az olması ve tabii ki her gece olmaması öncelikle dikkat edilecek bir şey. Yani haftada 1-2 gün düşük dozda az önce söylediğimiz gibi 1-2 kadeh bir vücudun biraz daha tolere edebileceği bir düzeyde oluyor. Sonrasında iyi bildiğimiz bir şey tabii ki aç içmemek. Yani yemekle birlikte, hatta öncesinde lif ağırlıklı ve protein ağırlıklı bir yemeğe başlayarak alkolü o şekilde kullanmak tabii ki çok daha iyi. Çünkü emilimi azaltıyor ve çok hızlı bir şekilde sarhoşluk hissine geçmeyi elbette engelliyor. Yiyecekle birlikte, yani aç karnına değil yiyecekle birlikte alınması tabii ki daha uygun. Su işimize yarıyor elbette. Çünkü çok fazla dehidrate ediyor vücudumuzu. Zaten sıvı azalıyor ve bunu ihtiyaç da hissediyoruz içerken. Öncesinde ve sonrasında sıvı alımının iyi olması gerekiyor.
Antioksidan kapasitemiz de oksidasyon yoluyla da temizlendiği için antioksidan kapasiteyi arttırmak açısından ertesi gün C vitamini alınabilir. Yine emilimle ilgili sıkıntılara yol açtığı için B vitaminleri veya bir multivitamin, iyi bir multivitamin karışımı kesinlikle alınabilir. Yine açık havaya çıktığımızda biraz daha açıldığımızı hissediyoruz. En azından ertesi gün bu oksijenlenmeyi arttırmak için temiz havada yürüyüş, bol sıvı, karaciğeri destekleyecek çok iyi bildiğimiz enginar, brokoli gibi yiyeceklerin tüketilmesi, yani sebze ağırlıklı antioksidan yiyeceklerin, yeşil suların tüketilmesi, bildiğimiz bu yöntemler kesinlikle işe yarıyor. Ama ne için işe yarıyor?
Bunlar ertesi gün için daha çok, yani akşamdan kalmalık dediğimiz durumu da ortadan kaldırmak için.
Evet, evet. Akşamdan kalmalık durum için kesinlikle içkiye eşlik ederken de bunlar tercih edilebilir, bu tür yiyecekler. Yani lif ağırlıklı, iyi kalite protein yiyecekler. Ama bunların hiçbirisi tabii alkolün yaptığı etkiyi ortadan kaldırmıyor. Sadece o kötü hissetme, ertesi günkü topyekün halsizlik, bitkinlik, baş ağrıları. Mesela baş ağrısı da çok önemli. Bir başka önemli belki uyarı olabilecek şey de ağrı kesicileri çok fazla kullanmamak. Baş ağrısına tabii ki sebep oluyor ama zaten bu alkolü detoksifiye etmek, temizlemek için büyük bir enerji harcamış olan ve yorulmuş olan karaciğere bir de arkadan aldığımız o ilaçlarla daha çok yormuş oluyoruz. Ertesi gün hafif beslenme, bol sıvı tüketimi, bir C vitamini, bir multivitamin, oksijende yürümek, yani açık havada yürümek ve dinlenmek diyebiliriz.
Genelde kahve içip ağrı kesici peşine düşer insanlar alışkanlık olarak. Bunu yapmayacağız anladığım kadarıyla.
Tabii alışkanlık, yani kahveyle çok iyi hissediyor birçok insan kendini. Evet, elbette kahvenin keyif veren ve uyarıcı etkisini de biliyoruz ama kahve de sıvı miktarını azalttığı için vücudumuzdaki, yani hidrasyonumuzu azalttığı için yine kahve de içsek su içmeyi, arkasından bolca su içmeyi eklemek gerekiyor.
Peki şöyle bir bakış açısı da var bazı doktorların getirdiği. Evet toksik, evet zararlı ama özellikle şehirli insanlar çok yoğun stres altında çalışıyorlar. Ve diyor ki bu doktorlar, bizim danışanlarımız çok makul miktarda içtikleri zaman stres seviyelerinde bir düşme görüyoruz. Dolayısıyla oradaki zararı bu düşüşle dengeleyebiliriz. Hani o düşüş bizim için olumlu bir şey.
<laughs> Şimdi ben bu öneride bulunmuyorum. Kendi adıma konuşuyorum kesinlikle.
Şunu da söylemek lazım. Gerçekten stresin yaptığını hiçbir şey yapmıyor vücuda. Stresin ve o hissettiğimiz sıkışmışlık duygusunun, anksiyetenin yaptığını, vücuda yaptığı olumsuz etkiyi herhangi bir şeyle karşılaştıramıyorum hakikaten. Yani kronik stres çok çok daha olumsuz etkileri var. Ancak alkolle bir iki kadehle bir yere gitmiyor. Yani sizin algınız, yaşamınızla, sıkıntılarınızla, dertlerinizle ilgili algınız değişmiyor maalesef. Bir iki kadehten sonra sadece ona verdiğimiz abartılı reaksiyonları belki biraz azaltmış oluyoruz. Biraz bir süre için unutmuş oluyoruz. Ama uyanıp kalktığınızda her şey aynen devam ediyor. Bunu çok gerçekten kontrollü kullanabiliyorsa, yani bir kadehle rahatlayıp o da haftada bir iki gün hakikaten işte dostlarla, sevdiğiniz insanlarla, eşinizle, arkadaşlarınızla bir iki kadehle. Çünkü rahatlama sadece alkolle olmuyor, orada sohbetle de oluyor, paylaşmakla da oluyor. Bunu kontrol edip belli bir düzeyde tutabilirse kişi, keşke, o zaman elbette sohbetin, muhabbetin getirdiği keyfin yanına bir kadehlik rahatlama da ara sıra olabiliyor. Olabiliyor. Bir şey diyemem.
Peki aslında en büyük etkiyi beynimize yapıyor yanılmıyorsam.
Evet.
Yani anında zaten prefrontal korteksimize bir müdahalesi var. O bizim içgüdüsel tepkilerimizin artmasına sebep oluyor. İşte sesimiz yükseliyor, hopluyoruz, zıplıyoruz falan. Bunun kalıcı etkileri gibi bir şeyden bahsedebilir miyiz?
Tabii ki en önemli kalıcı etki tabii kalıcıdan ziyade bağımlılıkla birlikte bir süre sonra bu prefrontal korteksteki yani idrak, karar verme, kontrol mekanizmaları ortadan kalkıyor. Rahatlamış gibi hissediyoruz, dürtüsel davranıyoruz. Ama bu nörotransmitterler yoluyla ve bu kimyasal etki içmediğiniz zaman da devam ediyor. Dolayısıyla stres aslında daha çok artıyor. O baskılanmayı istiyor beyin ve vücut. Olmadığı zaman stres daha fazla oluyor. Zaten kortizol düzeyleri üzerinde de yükseltici etkisi var. Dolayısıyla arama, yani daha çok tekrar bir şeyler içme arayışı oluyor. Ayrıca insülin salgılanması üzerinde de etkisi var. Onu da arttırıyor. Bu kimyasal hormonlarımız üzerinde kesinlikle etkisi var. Bu etki kronikleştikçe ön lobun küçülmesi, bozulması Görüyoruz. Yani bu görüntüleme yöntemleriyle çok net gösterilebiliyor. Hakikaten rahatlıyorsanız her gün bir iki kadeh için deme ihtimalim kendi adıma hiç yok. Sanıyorum birçok kişi de bunu tavsiye etmiyordur.
Çok uzun bir süre hani bir miktar kırmızı şarabın antioksidan olduğu söylene gelmişti. Artık böyle bir şey yok noktasındayız, değil mi?
Yani kırmızı üzüm ve türevlerinden elde ettiğimiz resveratrol maddesi hakikaten çok kıymetli bir antioksidan. Ama bunun alkolle karşılanması gibi bir şey söz konusu değil. Çok ciddi miktarlarda tüketmek gerekiyor. Bunu söyleyen çok danışanımız oluyor. İrem Hanım, kırmızı şarap ve antioksidan çok önemli. Ben her akşam mutlaka 2 kadeh antioksidanımı alıyorum diyorlar. Elbette gülümsüyoruz ama böyle bir şey önermiyoruz. Yani o miktarı karşılamanıza imkan yok. Aldığınız zarara zaten hiç değmez.
Hocam bir de şunu sormak istiyorum. İnsandan insana değişen bir durumu da var. Yani bazı insanlar diyor ki işte kırmızı şarap içince yüzüm kızarıyor. Kimisi işte şunu içince başım ağrıyor sabahları. Yani o içkiyi tüketebiliyor, ötekinde sorun yaşıyor. Bunun sebebi nedir ve bu insanlar ne yapmalılar?
Burada en çok karşılaştığımız histamin intoleransı. Bizim zaten sadece alkol açısından değil, tüm gıdalar açısından da hastaları değerlendirdiğimiz bir konu. Histamini tolere etme düzeyi. Histamin dediğimiz özellikle şarap, peynir, çikolata ve turşuda yüksek olan histamin düzeyi gerçekten bazı kişilerde bunu parçalayan enzim az olduğunda, düşük olduğunda, bir de bağırsak bakteri dengesi iyi olmadığında bunu tolere edemiyor hakikaten. Çok var. Yani hele şarapla da peynir bir araya geldiğinde korkunç bir baş ağrısı yaşıyorum. Burnumda, sinüslerimde dolgunluk hissediyorum, yüzüm kızarıyor, kaşıntılar başlıyor diyen kişiler çok. Bunlara tabii ki önerimiz bunu içmeyin. Yani bunu, evet, şarap peynirinizi tüketmeyin ama bir de tabii kokteyl denilen şeyler var.
Şarap ve peynir <laughs> kombolamamaları. Evet.
Kokteyller çok lezzetli gibi görünse de şekerli olduğu için bunların etkisi maalesef daha fazla oluyor. İçindeki alkol miktarı yetmediği için miktar da artıyor. İşte normalde 2 kadeh içilecekse 4-5 kadeh içilebiliyor. Kişinin maalesef ağız tadına, alışkanlıkları ve çevresine göre de değişebiliyor. Ama en çok ilk akla gelen hakikaten şarap, yani fermente olan içeceklerin biraz daha farklı etkilerinin olabileceği, senin de bahsettiğin gibi.
Şimdi beyin kısmını konuştuk. Çok etkili bir şey daha var. Mesela uykumuz. Ki bu da yani insanın aslında kendi kendine de baktığı zaman çok bariz gördüğü bir şey. Artık akıllı saatlerimiz falan da var. Onlar da tutuyorlar süreyi, söylüyorlar. Gerçekten çok korkunç bir etkisi var uykuya galiba ama bunun detaylarını öğrenebilir miyiz sizden?
Bunu da çok tartışıyoruz çünkü içkiyle, alkolle uyuyanlar çok insan var. Ama bu kesinlikle derin ve sağlıklı bir uyku anlamına gelmiyor. Sızmadan ibaret. Yani uykunun kalitesini net bir şekilde bozuyor. Ara sıra da olsa yani ben birkaç ayda bir diyebileceğimiz bir düzeyde içmeyi tercih ediyorum. Saatte baktığımda çok enteresan, gerçekten fark ediyor. Yani işte 100 üzerinden 80-85 puan alırken 60'lara düşüyor. Oysa ben uyuduğumu zannediyorum. Yani uykum sanki iyiymiş gibi. Süre olarak da tabii ki zaten yorgunsunuz, bir sürü yemek yemişsiniz ama uyku kalitesini çok çok etkiliyor. Bir de bağırsak sağlığını tabii çok etkiliyor. Yani bağırsak sağlığı tüm sistemimiz için, hele bizim fonksiyonel tıp bakış açısında ortaya birinci sıraya koyduğumuz bir sistem, sindirim sistemi. Burada da çok çok iyi biliyoruz artık alkol faydalı bakterilerin azalmasına kesinlikle yol açıyor. Tabii ki bağırsak üzerindeki koruyucu tabakanın, mukus tabakasının incelmesine sebep oluyor. Hem koruyucu bakteriler azalıyor. Bu koruyucu bakterilerin ürettiği mukus salgısı, koruyucu salgılar azalıyor. Böylece bu incelen koruyucu tabakadan ve bağırsak duvarından yavaş yavaş sızdırma başlıyor. Tabii sızdıran bağırsak çok duyduğumuz bir şey, bugünkü konumuz değil ama buna da maalesef ciddi bir zemin hazırlıyor. Hele ki günlük tüketim olduğunda bağırsak sağlığı net bozuluyor. Tabii biraz bağırsak hareketlerini hızlandırabiliyor ama bu demek değil ki bağırsaklarıma çok iyi geliyor. Kesinlikle sindirim sisteminde enflamasyon yani iltihap yapıcı etkisini zaten çok iyi biliyoruz. Bir de bağırsaklarda mikrobiyota dediğimiz bakteriyel yapıyı bozması ve bağırsak duvarını aşındırması da öyle çok uzun yıllar beklemeden karşılaştığımız önemli bir zarar.
Hocam son olarak o zaman bir hile sorusu daha sorayım ben, kuralın etrafından nispeten dolaşabilir miyiz diye. Şimdi mesela diyelim ki makul miktarı bir danışanınız için haftada 4 kadeh olarak belirledik. Bu 4 kadehi bir günde de içse aynı şey mi, yoksa 4 günde içmesi, 4 günde birer kadeh içmesi arasında bir farklılık var mı?
Bir günde 4 kadeh içebilen zaten çok değil. <laughs> Az bir miktar sayılmaz. Bir seferde 2 kadehi geçmemesi çok daha uygun kesinlikle.
Geçmemesini tavsiye ediyoruz.
Bölmek daha iyi olabilir. Fakat miktarı azalttığımızda ve belli bir ara verdiğimizde biz minimum 3 hafta diyoruz ama 4 haftayı tercih ediyoruz. Bir ara verdiğimizde ne kadar rahatladığımızı zaten görüyoruz. Daha iyi hissettiğimiz bir durum varken neden daha kötü hissedeceğimiz şeyleri yapıyoruz? Bu tabii derin soru. <laughs> Evet, evet.
İnsanın doğasıyla ilgili o bir soru, evet. Hocam çok teşekkür ederim.